Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Siz mi işletmecisiniz?
Evet, ben çalışanım burada.
Ha, çalışanısınız.
Evet.
İşletmeci yok burada şu anda sahibi.
Hayır, o şu an burada değil. O dalışa gitti.
Kaç kişi çalışıyor? Olsun. Kaç kişi çalışıyor?
İkimiz, bir o bir ben.
Tamam. Evli misin?
Hayır, nişanlıyım.
Ha. Ailenle mi yaşıyorsun şu anda?
Evet.
Peki asgari ücrettir muhtemelen. O parayla burada geçinme imkanın var mı?
Yani biraz zor açıkçası. Çok da e, ihtiyaçları karşılamıyor.
Pandemiden sonra durum nedir? Şimdi açı, şey tedbirler kaldırılıyor.
Pandemiden sonra ama düşüşlerimiz devam ediyor. Çünkü bizim işimiz Mendirek'te ve Mendirek'te inşaat olduğu için kapalı.
Evet. Ha.
Onun için pek fazla satışımız olmuyor.
Ha. Kredi borcu vardır muhtemelen.
Yani <laughs> malları alırken bir miktar oluyor tabii ki de.
Çok pahalı e, zam geliyor diye şikayet ediyor şey esnaf. Müşteriye söylemekte zorlanıyoruz diyorlar.
Evet, do- bizim bütün ürünlerimiz dolar üzerinden olduğu için dolar çıktıkça bize biz de zam yapmak zorunda kalıyoruz mecburen.
Kredi borcunuz var mı?
O olmaz mı?
Ha, anladım.
Hayatımızı kredilerle devam et.
Anladım.
İlla ki.
Anladım.
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben iyiyim. Sizde işler nasıl?
Vallahi yaz sezonu, yaz sezonu iyi ama onun haricinde malum biliyorsunuz yani.
İyi.
Yani
Yani pandemide benim anlamaya çalıştığım şu. Pandemi geldi. Çok acı çektiniz. Bir kısmınız da fena değildi ama çoğunu, çoğunluk çok acı çekildi.
maalesef, maalesef. Yani genelde bakarsanız çok kötüydü yani, çok kötüydü.
Ondan sonra şimdi bu pandemi şeyleri, e, tedbirleri kaldırıldığı için şu anda bir toparlanma var mıyı anlamak için soruyorum bu soruları.
Ya şu anda biz onu anlayamayız. Niye anlayamayız? Biz e, yazlık bir ilçeyiz. Yani turistik bir ilçeyiz.
Evet.
Bizim yazları genelde iki ay çok iyi oluyor.
Evet.
Ondan sonra durgunluk başlıyor.
Evet, ondan sonra ondan geçiriyorsunuz kışı.
Biz şu an tabii Eylül, Ekim aylarında biz kendi kendisini gösterir ama ben pek iyi olacağını sanmıyorum yani.
Anladım.
Çünkü bu yazda bir tat suyusu yok yani.
Anladım. Kredi borcunuz var mı?
Var, var, var.
Var da. Kaç çocuk var?
İki çocuk, bir kızım daha var minik.
Ay canım benim. Nasıl? Toparlanmaya başladınız mı?
Yavaş yavaş yani e, zaten Amasra'mız turistik yer olduğu için hani yaz ayında bir hareketlilik oluyor.
İyi, çok şükür. Çok şükür.
Yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyoruz İnşallah.
İyi. Evli misin?
Evet, iki tane
Çocuk var mı? Okuyorlar mı?
okuyorlar.
Nerede okuyorlar?
Biri Bartın'da okuyor, orta okulun sonuna gidiyor. Biri de ilkokul sona gidiyor, Kaleşah Mahallesi'nde burada.
Tabletleri var mı?
Hayır, yok maalesef.
Aa. Nasıl giriyorlar şeye?
Cep telefonlarıyla.
Şimdi sizin mi cep telefonlar, çocukların cep telefonu mu?
Vallahi evde hanım olursa hanımın cep telefonuna giriyorlar.
Ha, on.
Eğer e, annemlerin yanına giderlerse babamın telefonunu kullanıyorlar. O şekilde idare ediyoruz.
Vay be. İşler nasıl? Açıldı mı biraz?
E, Açıldı bitti, bitti.
Yani pandemiden sonra.
Bitti yani. Açıldı bitecek yani, bir şey yok.
Ah.
E, ağam sen bir şey yok yani. İşte bir, bir yani otuz gün falan bir iş iş olacak.
Anladım.
Şimdi ay on beşten sonra biter her şey.
Anladım.
Eskisi yok, eskisinin yarısı yok.
Neye bağlıyorsunuz?
Ekonomik para olmayınca ne yapacak ben? iki bin beş lira maaş alayım ben mesela. Nereye gideceğim ben bilmem. Hiçbir yere gidemem. Ancak burada otururum.
Şu anda alıyorlar, harika.
Orman yangınlarıyla ilgili şu anda ne kadar kaybımız var henüz bilmiyoruz. Şu anda yananlar tüm ormanların yüzde biri mi ikisi mi bilemiyoruz ama bunların asla imara açılmaması için gerekirse kanun maddesinin iptaline yönelik bir çalışma yapılırsa sizden çok memnuniyet duyarım.
Çok büyük. Çok büyük. Şimdi ana, ben e, on yedi Temmuz'da bir yasa çıktı. Yani çıkmış. E, ben milletvekili olmadığım için meclisin çalışmalarını arkadaşlarım üzerinden takip edebiliyorum. Yani meclis bünyesinde bir görevim yok benim. Ya, e, milletvekili olmayan bir genel başkanım. Grubu olan ama kendisi milletvekili olmayan.
İnşallah bu, bu dönem onu aşacağız.
Ha, yani şey için söylüyorum. Öyle tercih ettim, öyle oldu. Orada bir sorunumuz yok. Şimdi orada bir torba yasa bu. O torba yasanın içinde şeyler de var. E, turizmcilerin istediği teşvikler vesaire bazı maddeler var. E, milletvekili arkadaşımız bizim, Sakarya milletvekili. Bir de e, beş tane maddeyi Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin yöneticileri gittiler, geri çektirdiler. Ondan sonraki fasılda da o kanun geçti. Şimdi maddeler üzerinde hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem bizim şerhlerimiz var. Ama bir de bütününe torba yasa öyle bir şey ki, yani madde madde oynanır, normal kanunlar madde madde oyna, oylanırdı eskiden. Ondan sonra onlara evet hayır deyip o maddeyi düşürebilirdiniz. Hayır çıktığı takdirde sonra da kanunun kalan kısmı oylanırdı. Bu böyle değil. Torbanın torbası oylanıyor. Şimdi bildiğim benim şu. Tabii e, yangının çıktığı gece de resmi gazetede bu kanun yayınlandı. İnsanların canı yanıyor elbette. E, herkes e, bu, bu nedir'e gitti iş. Şimdi e, ana muhalefet partisi e, Anayasa Mahkemesi'ne götürebiliyor bu şeyi, yasaları.
Evet.
Bizim sayımız yeterli değil. Ben konuştuğumda Ank- e, pazar, geçtiğimiz pazar günü yangın yerine gittim. Oraya giderken sordum Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerine. Onlar bir hazırlık yapıyorlar Anayasa Mahkemesi'ne götürmek üzere. Bu bilgi.
İnşallah. İnşallah.
Hayır, bu bilgi. Yok, götürülecekmiş. Anayasa Mahkemesi ne yapacak o ayrı. Ama bir de şu var. Yanan her yerle ilgili geçmişte ak- tırnak içi akıllı yangınlar olduğu için, yani otelin yanında yeterli miktarda yer yandığı için, bilmem nerede makul miktarda yer yandığı için, sonra da oralara binalar dikildiği için hep beraber korkuyoruz.
Çok
Vatandaş olarak söylüyorum. Ama bunu hem Sayın Kılıçdaroğlu'nun beyanları var, hem benim beyanlarım var. Bunu takip edeceğiz bir. Fakat tahmininizden öte bir büyüklükte yangın. Yani ben tek tek gezdim. Mesela Adana'da konuşulmuyor, Aladağlar yanmış. Oraları şey ev dikilecek, otel yapılacak yerler değil.
Evet.
Ama orman yanmış. Yani dağ şöyle, böyle yanmış, meskun mahallelerde de şeyler yanmış.
Evet.
Ee, zeytin ağaçları yanmış. Böyle bir yangın Yani bir şekilde çıkmış, orasını tutuyorum, bir şekilde çıkmış, tartışılması gereken bu kadar büyümesine yönelik tedbirlerin eksikliği.
Evet.
Sondan başa doğru tartıştığımız zaman bu yani bu büyüme işleminin üzerinde e, söz söylenmiyor.
Evet.
Yani tekrar söylüyorum, ben bugün e, kalkıp e, yani kendi partimize artı değer getirecek bir cümle kurmam. Yani sizleri böyle şu hale getirmem. Onu yapmıyorum ama e, hepimizin, bir siyasilerin sizi bilgilendir, sizleri bilgilendirmek konusunda yapmamız gereken şey bu yangınların büyümesine e, deki beceriksizliği tartışmaktır.
Evet.
Yani sapmaması gerekiyor işin. Bak tekrar söyleyeyim. Şimdi Marmaris, Bodrum, Köyceğiz, o kendi korku, yani hepimizin korkularına uygun yerler. Ama Adana'da şöyle bir dağ, bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf, dört böyle bir dağ. Oraya ev, şu, bu yapması mümkün değil. Ya tamamı yanmış.